Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Allah izin verirse mobilya ölçüsü nasıl çıkartılır onu biraz inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kesin ölçülerimi çizdiğim, içinin dizaynını yaptığım şu mobilyayı görüyorsunuz. Ölçüleri çıkarmaya başlamadan evvel dört tane kesin kabulünüz var. Onları yapmanız lazım. Birincisi kesin ölçüleri bileceksiniz. Bu malum zaten. İkincisi hangi malzemeyi kullanacaksanız onun e, kalınlığının ölçüsü, yani M D F veya sunta kullanacaksanız on sekiz milimdir bunlar genelde. yüzde doksan itibariyle bu şekilde ölçü verilir. Ama elinizde farklı bir malzeme vardır. Farklı bir malzemeden yapacaksın, yapacaksınızdır. Onun kalınlığını e, bileceksiniz. Üçüncüsü ise dizayn noktası. Gördüğünüz gibi kesin ölçülerin içine istediğiniz şekilde e, mobilyanızın dizaynını yapabilirsiniz. Milime milimine dizayn edeceksiniz. Yani ölçüleriniz belli olacak. Mesela şu, şu dikmenin başından bu dikmenin ortası yüz otuz üç santim buna göre. Ama siz e, kabulünüzü kenara olarak da verebilirsiniz. Yani her türlü e, yapabilirsiniz. Bu dizayn noktasında söyleyebileceğimiz başka, mesela üst tablayı yanlara bindirecek misiniz? Yanları alta bindirecek misiniz? Veya e, yan tablayı, e, yan dikmeyi e, düz olarak mı geçeceksiniz? Vesaire. Bunların da e, dizaynını daha önceden yapmanız gerekiyor. Bir de unutmadan arkalık var. Arkalıklara kanal açacak mısınız, açmayacak mısınız? Bunların da paylarını vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü olarak da aparat kısmı var. Hırdavat kısmı var. Mesela çekmece raylarında ne kullanacaksınız? Ben burada teleskopik ray kullanacağım. O yüzden yirmi yedi milim boşluklu olarak buranın ölçüsünü vereceğiz. Ayaklarda sekiz buçuk santimlik tekerlek kullanacağız. Burada basit e, sürgü kapak e, mekanizması kullanacağız. Burada ise taş menteşe var. Bunları e, bilerek ona göre de boşluklarınızı vermeniz gerekiyor. Bu dört tane kabulü yaptıktan sonra ölçü çıkarmaya başlayabiliriz. Şimdi yavaş yavaş ölçüleri çıkarmaya geçelim. Yani mantığını verelim daha doğrusu. Ölçüye başlamadan evvel şu şekilde bir tablo yaparsanız, bir şablon yaparsanız işinizi kolaylaştırırsınız. Yani adet, boy, en, e, şu tarafta cumba tarafı. Şöyle mesela üst tablo için konuşursak burada bir tane üst tablo var. Bunun boyu iki yüz santim. E, eni gördüğünüz gibi elli beş santim. Ne taraflarını cumba yapmak istiyorsanız, yani iki tane boy, iki tane de en var. E, bunları teker teker şu şekilde işaretleyin veyahut da iki uzun iki kısa diye de yazabilirsiniz. Mesela burada arkaya eğer arkalık gelecekse bir tane uzun iki kısa olarak da yazabilirsiniz. Cumba kısmı tamamen size ait arkadaşlar. Sonuçta bu metre işi yapılıyor. Mesela şuradaki gibi bindirmeli olan yerlerde yapmayabilirsiniz. Arkalığın geleceği yerlerde yapmayabilirsiniz. Yaparsanız tabii ki daha iyi, daha iyi olur ama finansal bir durum olduğu için çok da fazla bir şey diyemiyorum. Şimdi şu alt tabla var. Alt tabla için de bakabiliriz. Alt tabladan bir tane var. E, boyu gördüğünüz gibi iki yüz santim, eni kırk sekiz santim. E, dört tarafında cumba yapalım. Yani iki uzun, iki kısa olsun.
Dikmelere gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane dikme var. Ee, bunun boyunu nasıl buluruz? sekiz buçuk santim şurada ayak var. bir, iki tane sunta var. Bunların ikisini de yani bir nokta sekiz çarpı iki, üç nokta altı, sekiz buçuk artı üç nokta altıyı yüz beş virgül sekizden çıkardığımız zaman doksan üç virgül yedi kalır. Bu da şu dikmenin şuradan şurası, şu dikmenin boyunu verir arkadaşlar. Eni de zaten burada belliydi. kırk sekiz santim, üç çarpı kırk sekiz çarpı doksan üç virgül yedi arkadaşlar. Dikmelerimin ölçüleri. Şöyle şu kayıda bakalım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Çekmecelerin oturacağı bir tane kayıt var şurada. Daha doğrusu iki tane var. Bir de arkasında olarak e, tasarladım ama burası burada görünmüyor. Nasıl yapabiliriz? Şurası şu uçtan şu tam orta noktasına kadar yüz otuz üç santimdi. yüz otuz üç santimden bir sunta burada var. Yarım da sunta burada var. Yani sıfır nokta dokuz santim, bir nokta sekiz santim, iki nokta yedi santim. iki nokta yediyi otuz üç virgül üçten çıkardığımız zaman yüz otuz virgül üç kalır. Şu gördüğünüz kayıtın boyu yüz otuz üç virgül üç. İki tane olacağı için iki çarpı yüz otuz üç virgül, yüz otuz virgül üç çarpı on. on santim de yapabilirsiniz, on iki santim de yapabilirsiniz. Ne kadar parçanız varsa, ne kadar istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama genelde e, bu şekilde kayıtların boyu on santimdir. Başka şuradaki rafa bakabiliriz arkadaşlar. Buradaki rafla şuradaki kayıtın boyu aynı olduğu için yüz otuz virgül üç zaten boyu. Ee, eni ise burada sürgülü kapak kullanacağımızdan dolayı sürgülü kapakta en az sekiz santim vermenizi ben tavsiye ederim. on santim olursa çok güzel olur. Ee, on santim yani eninden on santim daraltırsanız çok güzel olur. Yani otuz sekiz santim bir çarpı yüz otuz virgül üç çarpı otuz, e, otuz sekiz santim. Cumba içinde bir tane uzun tarafını yapsanız yeterli olacaktır. Kaba kısmında çekmecelere bakabiliriz. Çekmecelerin yanlarını benim toplam mobilya enim kırk sekiz olduğu için kırk beşlik kullanabilirim. kırk beşlik ray kullanabilirim. O yüzden e, çekmece yanlarını kırk beş santim boyları olarak hesap edebilirim. Toplam yirmi santim de çekmece kapağı olacağı için on beş santim, on dört santim de çekmece içini versem çok güzel olur. Gördüğünüz gibi yanlardan altı tane var. altı çarpı kırk beş çarpı on dört, on beş artık hangisini verecekseniz, kanalı açacaksanız ona göre bu rakamı da hesaplarsınız. Cumba kısmı ise bence çekmecelerde her tarafını yapsanız güzel olur. Yani iki uzun iki kısa derseniz, iki en iki boy derseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Gelelim ön yüzeyine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce şu iç uzunluğu bulmamız gerekiyor. Bunu da e, gördüğünüz gibi altmış yediden burada bir buçuk sunta var. bir buçuk sunta yani iki nokta yedi santim. Bunu çıktığımız zaman altmış dört virgül üç kalıyor arkadaşlar. Ondan da gördüğünüz gibi iki tane daha sunta burada var. Bir de teleskopik rayın boşluğunu veriyoruz. Yani iki nokta yedi. Onu da çıktığımız zaman elli sekiz kalıyor arkadaşlar. Yani üç nokta altı artı iki nokta yedi, bunu altmış dört virgül üçten çıktığımız zaman şu iç, şu iç çekmece alnının boyunu veriyor arkadaşlar. Enini de zaten, e, yine on üç, on dört, on beş hangisini verdiyseniz onunla aynı yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem şahsen şu boyu, yani, e, çekmece alnını, e, iki santim daha uzun verin. Çünkü buralarda eğer yanlış yaparsanız, yani iki milim bu tarafa kaysa, iki milim bu tarafa kaysa bu daralır, bu da genişler. Otomatikmen burada, e, vereceğiniz ölçüler uymaz. E, rayınız, rayınız düzgün çalışmaz arkadaşlar. E, yani elde kesseniz daha uygun olur. Karkas kısmı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz dikkat, biraz da matematikle çözülmeyecek bir şey değil. Gayet kolay. Şimdi gelelim kapaklara. Kapaklarda benim, e, ilk başta kapaklarda boşluğu söyleyeyim arkadaşlar. Şahsen üç milim bırakmak çok güzel ama ben çekmecelerde dört milim taraftarıyım. Hem daha güzel çalışıyor hem de güzel duruyor. Ben üç milim yapacağım diyen arkadaşlar da üç milim olarak devam edebilir. Şimdi şurada görüyorsunuz arkadaşlar üç tane çekmece var. Şu araları dört milim olarak hesaplasak, e, sıfır virgül sekiz eder. iki yüzden sıfır virgül sekize çıktığımız zaman yüz doksan dokuz virgül iki. yüz doksan, yüz doksan dokuz virgül ikiyi de üçe böldüğümüz zaman altmış altı virgül dört ediyor arkadaşlar. Şu kapakların boyları altmış altı virgül dört. E, zaten ben enlerini de yirmi olarak vermiştim. üç çarpı altmış altı virgül dört çarpı yirmi. Kapaklarda dört tarafını cumba vereceğiz arkadaşlar. E, iki en, iki boy, iki uzun, iki kısa da diyebiliriz buna. Gelelim sürgülü kapağı arkadaşlar. İlk önce şu iç uzunluğu bulmamız gerekiyor. Bu da şu, şu büyük iç uzunluk doksan üç virgül yedi idi. Bundan ben şurada sıfır virgül üç, e, sıfır virgül üç santim var. Yani üç milim var. yirmi santim de burası. dokuz milim de şu aşağıda var. Toplamı yirmi bir virgül iki ediyor arkadaşlar. doksan üç virgül yediden çıktığım zaman da şurası yetmiş iki virgül, yetmiş iki buçuk ediyor. yetmiş iki buçuktan ben sürgünün, e, boşluğunu düştüğüm zaman, yani iki santim yeter. iki santim düştüğüm zaman şu kapağın uzunluğunu buluyorum arkadaşlar. Şurası zaten belliydi. yüz otuz virgül üçtü. yüz otuz desek altmış beş eder. iki santim, iki santim de bu tarafa, e, pay verdiğimiz zaman, yani aradan kapakların arasından içerisi görünmemesi için üç santim de verebiliriz. altmış santim eder, e, altmış sekiz santim eder. Yani şu kapakların ölçüsü iki çarpı iki adet var çünkü. iki çarpı yetmiş buçuk çarpı altmış sekiz olarak hesaplayabilirsiniz. Bunun da her tarafı jumbo olarak yazabilirsiniz. Şuradaki kapaklarda hakeza dediğim gibi matematik işlemi sadece, e, şu çekmeceden dört milim aşağı inerek şu kısımdan beri, e, hesabını yaparak çözebilirsiniz arkadaşlar. En çok unutulan nokta da çekmecenin, çekmecenin altlıkları veya dolap arkalığı arkadaşlar. Bunu da unutmamanızı tavsiye ederim. Çünkü, e, hem ekstra bir masraf hem de ekstra ölçü vermeniz gerekiyor.
Arkalıkları biraz büyük verip kendiniz keserseniz daha iyi olur. Ama net ölçü verecekseniz de e, gördüğünüz gibi deminki mantıkla çok rahat bir şekilde hesabını yapabilirsiniz. Mesela şurası e, şu üst noktadan şu alt noktanın e, uzunluğu doksan yedi virgül üç. doksan yedi virgül üçe altmış yedi şu orta uzunluğa kadar derseniz şu arkalığın vermiş olursunuz. Hakeza yüz otuz üç santimde şu kısmı şu, şu yüz otuz üç santime doksan yedi virgül üç santimde deyip şu arka tarafı verirsiniz. Hem iki parça olarak olmuş olur hem de e, daha rahat montajını yaparsınız. Gördüğünüz gibi çok bir zor tarafı yok. Fakat biraz e, uğraş istiyor. E, biraz da dikkat istiyor. Onun haricinde Allah'ın izniyle çözülmeyecek bir şey yok. Bunun montaj videosunu da bu videonun hemen peşine ekleyeceğim arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Montaj videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.